Seramik şamdanlarımla açmak istedim bu videoyu. Çünkü ben video açılışı yapmayı bilmiyorum. Yani konuşmuyorum. Dan diye olaya giriyorum. Ne kapanış yapıyorum ne açılış yapıyorum. Kendime sinir oldum. O yüzden şu an <laughs> edit yapıyordum. Dur şunu da alayım. Edit yapıyordum ve dedim ki yine açılış yapmamışım. Neyse şimdi yapıyorum. Bu videomuzda workshop'ta yaptığımız, seramik workshop'unda yaptığımız ürünleri açılışını yapacağız. <laughs> Onları göstereceğim size. Mesela bakın bunları şimdi görün diye koydum. Videoda göstermiştim ama. Mesela bakın bu yüzüğüm. Yani gerçekten mükemmel. Evet. İyi izlemeler arkadaşlar. Seviyorum sizi. Arkadaşlar bir de küçük bir uyarı. Videoda çok çirkinim. Yani kusura bakmayın, hastayım. Ne makyaj yapmışım, ne saçım başımı düzeltmişim. Hiç yani sıfır. Oturup sadece video çekmişim. O yüzden kusura bakmayın. Yani çünkü estetik olarak çok güzel bir video değil bence. Sadece ürünlerime odaklanırsanız güzel olabilir. Kusura bakmayın gerçekten. Ne yapalım, hastayız biz de. Burada şapkamı çıkarayım. Şimdi şunu şuraya koyalım. İlk bununla başlayalım. Bu arada böyle iki tane poşetimiz var. Şimdi bu workshopta hem annem hem ben yaptık. O yüzden hangileri annemin hangileri benim onu da söyleyeceğim. Şunu da şöyle çekeyim. Başlayalım. Annem kendine böyle arılı, çok tatlış bu arada. Dışında da petek baskısı var. Böyle bir kupa yapmış. Çok güzel. Ben bunu beğendim. Bir de bunun tabağı var. O da yine böyle petek desenli. Ay çok güzel. Ve yine arı. Ben böyle nasıl denir? İnanılmaz boyamayı sevmiyorum kendi tabaklarımda. Böyle minik figürler yapıp onu boyamak bile çok tatlış oluyor. Ama bazen de hiç figür yapmayıp sadece boyamak istiyorum. Çok değişiyor. Yine annemden ilerliyoruz bu arada. Bu da böyle çikolata konabilir belki. Bilmiyorum. Şu aralarından, deliklerinden hasır ipler geçecekmiş. Böyle pıt pıt pıt. Bu da böyle bir ne denir? Şekerlik olabilir. Takı falan konabilir. Bence tatlış bir şey yani. Bu da böyle içinde minyatür çiçekler var. Annem böyle minik çiçekler çizmeyi çok seviyor. Bunun bir tane de aynısından var. Bakın bu da böyle. Yine buradan hep hasır ipler geçecek. Şimdi ben istakoz. Neyse karidesimsi, istakoz.
Konuş artık.
Karides, ıstakoz. Böyle o tarz bir şey çizmek istedim ama solucana benzedi arkadaşlar. Burada minik bir figürümüz var. Böyle.
Bunun da bir tane eşi var. Ama onda da sadece buraya şey yaptım, çizdim. 3 boyutlu bir şey. Bu arada ben mesela şurada bilerek böyle bastırdım. Hoşuma gidiyor benim böyle şeyler. Daha form uygun. Böyle çok tatlış bir kahve için bence ideal. Şimdi ben bunu çok seviyorum. Geçen seneki workshoplarımda da bundan yaptım. Böyle çok tatlış oluyor ve bence her şeyde çok rahat kullanılıyor. Ben salata yesem de makarna yesem de yani her türlü cips yemek için de bunları kullanıyorum şahsen. Bakın böyle. Desenleri de böyle pıt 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 yapmak çok hoşuma gidiyor. Böyle. Bu da böyle. Ya tam böyle şey. Patates ve sos. Bu combo yani. Ama ben gerçekten bunu her şey için kullanıyorum yani. Bunlar çok narinler bu arada. Böyle. Bunları da annem yaptı. Zaten bu çiçek motifini görürseniz bilin ki annem yapmıştır. Bu şey. <clears throat> Peçete sunumluk, peçetelik mi denir? Peçeteye takılan halkalar var ya, onlardan yaptı. Bunlar. Bu minik minik çiçekleri çizmek annemi galiba çok mutlu ediyor. Ve sürekli her şeyde bunu çiziyor. Önceki yaptıklarında da var mesela. Birazdan göstereyim. Şu karşıda duruyor. Bu daha ağır. Öncelikle burada var. Şöyle bir karo mu denir? Ne denir bilmiyorum. Böyle bir şey var. Annem yapmış bunu da. Böyle işte kendi çizmiş bir şeyler, desenler. Tam ne biliyor musunuz bence bu? Yani bir daha gittiğimde ve bu çamurla çalışırsam, beyaz çamurlarla, böyle tam gelecekteki evimin banyosu için bir fayans yapmak istiyorum. Hani tek bu olacak ve etrafı buna uyacak renklerle olsun istiyorum. O yüzden kesinlikle böyle bir şey yapmak istiyorum. Sonra bu kadehlerimiz var. Bunlar biraz antik çağ kadehlerinden. Tam böyle elinizde tutabileceğiniz bir boyutta. Zaten kendim yapıyorum böyle pıt diye. Böyle. Bunda Taşkın'dan var ve Taşkın da şey yapıyor onu. Buzdolabına koyuyor. Buzluğuna. İnanılmaz soğuk tutuyor ve ben çok seviyorum. Böyle nasıl denir? Elime uyacak yani. Sonuç olarak bunları kendin üretiyorsun ya. Mesela bu tam böyle baş parmağıma geliyor bu boşluk oyuntu mesela. Böyle hoşuma gidiyor. Diyorum ki hani bunu ben yapmışım ve kendim için yaptığını ya da ne bileyim. Sana uygun olduğunu biliyorsun ya, o çok bence mutluluk verici bir şey. O yüzden böyle ben genellikle yaptığım ürünlerde hafif boşluklar yapmayı ve böyle tam elime uyum sağlamasını çok seviyorum. Bu arada bu kadehimizin bebeği var bir de. <laughs> Küçük kadeh. Bu da bebiş. Bu da yine aynı şekilde tam eline oturacak tarzda. Böyle. Aa, burada minik Türk kahvesi fincanlarımız var. Altı sansürlü bunlar, kusura bakmayın altını gösteremiyorum. Bundan bir tane daha olacaktı. Oy.
Şimdi bu senenin çok favori bir şey var. Buzdolabına yapıştırılan böyle magnetizmler içine çiçek koyduğumuz şeyler var ya. Onlardan yaptım. Mesela bakın bu. Hazal abla sağ olsun mıknatıs yapıştırdı. Çok tatlı. Teşekkür ederiz. Böyle bu bir tane. Bu iki. Bu da böyle pıt pıt tekniği. Ben de buralar mavi ve kahverengi çok seviyorum. Bu 3. Bu da 4. Sonra ben şamdan çok severim. Odamın her yerinde mum var. Ve hani minimum 20 tane şamdan mumum vardır ve çalışma odamda. Çalışma odam minnacık bir oda ve o minnacık odada bile 20 tane şamdanlık mum koyabiliyorum. Ve ben elimde olsa her yeri onlara kaplarım. Ve her sene banko seramik kursunda yapıyorum. Bu sene bunu yaptım. Galiba bu sene 2 tane yapmışım. Böyle. Bir şey var şimdi. Bunu da yapıştıracağım. Bu ne biliyor musunuz? Şöyle düşüneceksiniz. Böyle olacak bu. Bunu şarap şişesine takıyorsunuz ve buraya da mum yapıyordunuz. Buralara ve buralara yine mum koyuyordunuz. Ama bu kırıldı ben zımpara yaparken. O yüzden burayı neyle yaparım bilmiyorum ama noodle ve <laughs> hızlı yapıştırıcıyla yapabilirim bence. Neyse onu yapıştıracağım ve bunu da kullanacağım. Böyle çok tatlı. Bir tane bir şarap şişesini falan yani böyle kullanmak. Ya da vintage bir şey falan ne bileyim. Çok tatlış olur. Hala bitmedi. Bu da içinde kedi var. Bir tane minik kedimiz var. Etrafında kalp var. Bu arada kedi biraz çirkin çizmişim. Çünkü böyle tam son dakikaydı ve bir an dedim ki ben bu bardağı en sevdiğim hocalardan bir tanesini yapmam gerekiyor dedim ve çok sevdiğim bir hoca var. Canım hocam. Çok sevdiğim bir hocam var. Ona hediye yaptım bunu. Daha veremedim. Çünkü ta onun stajındayken bu workshop'a başlamıştım. Ve amacım şeydi. O workshop'ta bir tane hediye yapıp staj sonu hediyesi olarak götürmekti. 2 ay falan geçti. Neyse. Büyük ihtimalle salı günü veririm. Çünkü kedileri çok seviyor. Bir de ben hocamı çok seviyorum. Bu da benim bir tane sürahi yaptım. Sürahimin kapağı. Ama sürahim kırıldı. Sonra öbür workshop'ta Hazal abla normalde boyama yapmamıza rağmen bana izin verdi. Dedi ki bir tane daha şey yapabilirsin kendine. Sürahi yapabilirsin dedi. Yaptım. O da daha fırınlanmadı. O yüzden şu an bu yalnız. Birkaç hafta sonra yanında bunun kardeşi gelecek inşallah. Bu arada bu hayatta yapmaktan en zevk almadığım şey kapak yapmak. Yani seramikte kapak yapmak bence çok zor. Yani ben inanılmaz zorlanıyorum çünkü tecrübem yok. Yani bununla ilgili bir bilgim yok. Bunun üstüne çalışmışlığım yok ama ben yine de her seferinde kapak yapıyorum ve asla uyumlu olmuyor. Ama olsun diyorum, hani yapayım. Bunun altına sansür koyuyoruz. Bu da yine bu ikisi eş. Çok tatlışlar.
Bakın bahsettiğim göçüntüler böyle mesela, anladınız mı? Bu da... Ha, korktum ya. Şey sandım. Neden adına? Şu çizime bakar mısınız arkadaşlar, tatlışlığına. Tatlışlığına. Bu ikisi kardeşler yine. Ben couple yapmayı çok seviyorum bir şeyleri ve aynı, yani spesifik aynı olmasını da sevmediğim için mesela buna 3 boyutlu yaptım, buna çizdim gibi düşünebiliriz. Bakın. Bu o kadar güzel ki. Yani ben bunun bu kadar güzel olacağını bilmiyordum. Annem yaptı bunu. 48 numara bir kapı süsü. Ama o 48'in 4 ve 8 yani böyle tam zencefilli kurabiye formatında ve o kadar tatlış duruyorlar ki. Yani cidden mükemmel. Bu arada bu beyazları Hazal abla da yapmış olabilir. Çok emin değilim. Annem mi yaptı, Hazal abla mı yaptı emin değilim. Evet. Bunlar anahtarlık olacak arkadaşlar. Bu istakoz. Bu da yine kapılı. Şu taraflarını boyamıyoruz. Çünkü sırladığımız zaman bir sır altı olması gerekiyor. Sır altı değil de ne denir? Hemen çok spesifik bilimsel konuşmaya çalışacağım. Şimdi mesela bu bardağı boyuyoruz. Buraya boyamıyoruz. Neden? Yani boyasak da sır yapıyoruz ya, bunu sırlıyoruz. Sırladığımız zaman altını silmemiz gerekiyor. Yani ya da hangi temas, mesela buraya göre koyacaksak fırına <laughs> burayı silmemiz gerekiyor gibi düşünebiliriz yani. Buraya koymuyoruz da buraya koyuyoruz. Neyse, buraya sildiğimiz zaman o boya çok dağılıyor. Ben de o yüzden önceden çok yapıyordum bu hatayı. Öğrenene kadar bu hatayı yapmaya devam ettim. Ta ki biz ne zaman sır yapmaya başladıysak o zaman dedim ki hayır, yapmıyoruz bunu. Çünkü ben hiç sır yapmamıştım daha önceden. Yani önceki workshoplarımda da hiç yapmamıştım. O yüzden bilmiyordum. Neyse cime. Şimdi o yüzden altları boş bıraktım. Gerekirse bunları yağlı boyayla boyayabilirim ama bence çok gerek yok. Bunlar böyle tatlış. Normalde bunların şeyleri vardı, bıyıkları vardı. Ama onlar kırıldılar maalesef. Çünkü çok inceler, yani çok minyatür. Sonra inanılmaz çirkin bir kedi var ama hani o kadar çirkin ki bakar mısınız şunun çirkinliğine? Ya öcü gibi bir şey. Neden yaptım? Bilmiyorum ama mesela bu kedi daha hani okeylenebilir. Oh my god, influencer oldum şu an. Bakın mesela bu daha okey bir kedi. Ama yine de hani mesela şey var. Avanos'ta bir kadın var. Japon yanlış bilmiyorsam. Ve o kadar tatlı kedi figürleri çiziyor ve bu broşun çok aynısını yapmıştı. Yani çok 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 daha güzelini yapmıştı. Ben ondan info aldım. Çünkü benim çantamda böyle bir broş vardı. Ondan almıştım. Ama kayboldu. O yüzden dedim ki bari yapayım benzer bir şey. Bunu yaptım. Ama yani bu çok çirkin bence. Sonra minik böyle bir çiçek yaptım. Bunu yüzük yapacaktım ama yüzük için büyük olabilir. Aslında çok da büyük değil. Benim parmaklarım biraz büyük olduğu için. Neyse, bu da yüzük olabilir. Buna şey yapacağım. Halka alacağım internetten. Ya da bu kolye de olabilir, bilmiyorum. Bu bir takı olacak yani. Bir de şu çiçekleri yaptım. Bunlar inanılmaz minyatür şu an. Bakın. Yani çok minti minti. Aslında bence bu yüzük daha güzel olabilir, bunun yüzüğü. Bence de. Yani ikisi de farklı deseni var. Bir kahverengi, biri pembemsi. Bunlar yüzük olacak.
Örnekleri var şu an duvarında. Birazdan <laughs> üşenmezsem gösteririm. Bu da büyük ihtimalle öyle bir şey olacak. Ya da bunları kolye çok büyük olabilir. Bilmiyorum, belki büyük kolye seviyorsanız kötü olmaz, güzel olur. Anahtarlık da olabilir ama ben anahtarla seramik bir şey takmak beni mutsuz ediyor biraz. Korkuyorum. Ya da dur, en iyisi kimin yaptığını <laughs> söylemeyeyim. Sizce bu kimin yaptığı bir üründür? Hadi bakalım. Annemin yaptığı bir ürün. Gerçekten bu çiçeği çok seviyor ve bir dakika. Geçen sene gittiği workshoplarda şeyimiz var. Şu an masamızın üstünde. Aynı desenlere sahip. Çünkü annem çok seviyor yani. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, başka ne unutmayabiliriz düşüneyim. Bence bunu unutmayabilirsiniz. Yani ben güveniyorum size. Bay bay. Yarın da aslan var. Şu an gidip hemen duş alacağım, uyuyacağım. Çünkü dün hiç uyuyamadım biliyor musunuz? Yani dün 1'e kadar Reels izledim. Normalde hiç benlik bir hareket değil. Ben 12'de uyurum. 7.30'da kalkarım. Benim kurallarım vardır ve ben bu kuralları bozamam. Ama dün 1'e kadar Reels izledim. 6'da uyandım. Çünkü 6 alarm kurma sebebim de börekçiye gidecektik. Ne oldu sonra peki biliyor musunuz? Gitmedik. Çünkü neden arkadaşlarım beni sattı.